Efendim, sevgili Peygamberimizin aleyhisselam en büyük düşmanlarından birisi Efendimizle aynı kabiledendi. Ebu Cehil idi. İman etmezdi. Bilakis Resulullah Efendimiz'e çok sıkıntılar verirdi, çok eziyet verirdi. Şimdi bu Ebu Cehil bir gün evinin önüne bir kuyu kazdı ve bu kuyunun efendim üzerini de çalıyla çırpıyla örttü. Maksadı sevgili Peygamberimizi evine davet etmek ve Peygamber Efendimiz Ebu Cehil'in evine gelirken o kuyuya düşsün. Maksadı bu yani. Ve gerçekten Efendimiz'i çağırdı. Efendimiz de yürüyerek Ebu Cehil'in evine doğru gelmeye başladı. Ebu Cehil de evde pencereden bakıyor. Tam evlerinin önüne geldikleri zaman, yani kuyunun başına gelecekleri zaman Cebrail aleyhisselam geldi. Sevgili Peygamberimize hadiseyi haber verdi. O zaman sevgili Peygamberimiz döndü. Yani Ebu Cehil'in evine gitmekten vazgeçti, döndü. Geri kendi hane-i saadetlerine gitmek üzere yürümeye başladı. Fakat Ebu Cehil de seyrediyor ya pencereden, evinin penceresinden. Allah Allah, tam gelecekken, kuyunun önüne gelmişken, bir adım daha atsa kuyuya düşecek iken geri dönüp yani Ebu Cehil'in evine gelmekten vazgeçmesine şaşırdı. Hemen telaşla dışarı çıktı. Kendi kazdığı kuyuyu unuttu. Bir adım attı, atar atmaz kuyunun içine düştü. Kuyunun dibine düştü. Efendim insanlar, Ebu Cehil'in yakınları, hizmetçileri, efendim oğulları, çocukları, her neyse hanımı ip uzatıyorlar. Ebu Cehil tutunsun da onu o kuyudan kurtarsınlar. Yukarı çıkarsınlar. Fakat onlar ipi uzattıkça kuyu derinleşiyor. İpi uzattıkça kuyu derinleşiyor. Bir türlü Ebu Cehil'i kurtarmaya kuyunun dibinden muvaffak olamıyorlar. O zaman Ebu Cehil diyor ki Muhammed'e aleyhisselam, o Muhammed diyor tabi, hürmet etmiyor. Muhammed'e söyleyin, eğer beni bu kuyudan kurtarırsa ben ona iman edeceğim. Çünkü çıldıracak içeride kuyunun dibinde Ebu Cehil. Efendimiz'e söylüyorlar. Efendimiz geliyor, kuyunun başından sesleniyor. Kime? Ebu Cehil'e. Diyor ki ya Ebu Cehil, seni buradan kurtarırsam Müslüman olacak mısın? Evet diyor, olacağım diyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, iki cihanın süsü Muhammed Aleyhisselam tut diye mübarek elini uzatıyor kuyuya. Yani o çukur, o kuyu uzaklaşmıyor, dipten yakınlaşıyor. Elini tutuyor. Efendimiz Ebu Cehil'i yukarı çıkartıyor. Hadi diyor, iman et, kelime-i şehadet söyle. Ebu Cehil diyor ki ya Muhammed, sen ne kadar yaman bir sihirbazmışsın. Beni yukarı çıkarttın diyor. İman etmiyor. Nasip olmayınca, değil mi efendim? İman etmek nasip olmuyor işte. Ebu Cehil oluyor. Ya.